Bir lise öğrencisi fen proje ödevinde dalgıçların su altındaki yaşam koşullarını araştırmaktaymış. Sunum sırasında şu bilgileri paylaşır. Dalgıcın vücudu su altında yaklaşık üç atmosfer basıncı diye söylemiş. Ha. Diyeceksin ki S I'da evet basıncın birimi Pascal'dır. Bu ifade bu yanlış. Su altındaki cisimler kaldırma kuvveti nedeniyle yaklaşık beş yüz Newton büyüklüğünde kuvvetle hissedilebilir. Evet, S I'da kuvvetin birimi Newton. Bu ifade doğru oldu. Deniz suyunun yoğunluğu yaklaşık bir nokta sıfır üç gram bölü santimetre küp demiş. Sanılanın aksine birçok fizik kitaplarında, soru bankalarında, denemelerde genellikle karşımıza çıkan yoğunluk ifadesi gram bölü santimetre küp. Ama oysa S I'da yoğunluğun birimi öz kütlenin birimi diyeceksin ki kilogram bölü metre küp. Bu ifade yanlış oldu. Hangisi doğru tanımlanmış diye bize söylemiş. Cevap Bursa.